Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çok ünlü sanatçımız Ümit Besen'den acı haber. Malesef Ümit Besen'in baba acısı evinde hayata veda etti. Usta şarkıcı Ümit Besen baba acısıyla yıkıldı. Besen'in babası Fikret Besen 94 yaşında evinde hayatını kaybetti. Besen'in cenazesi ikindi namazının ardından Belediye Asri Mezarlığı'ndaki aile kabristanında toprağa verilecek. Ali Bekirli Mahallesi'nde yaşayan sanayi sitesi eski esnaflarından Fikret Besen bugün evinde hayatını kaybetti. Sanatçı Ümit Besen'in babası Fikret Besen'in cenazesi ikindi namazının ardından Belediye Asri Mezarlığı'ndaki aile kabristanında toprağa verilecek. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçımız Ümit Besen'e başsağlığı diliyoruz. Vefat eden babası Fikret Besen'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.